Herkese merhaba, hayırlı cumalar. Bugün babamla tekrar sizlere bir ilahi söyleyeceğiz. Ayrıca videomuzu izledikten sonra abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz, bizi de desteklersiniz. Ee, bize çok yardımcı olursunuz. Şimdi babamla ilahimize geçelim.
Hayırlı cumalar diliyorum. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu, çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Salınır Tuba dağları, Kur'an okur hem dilleri, cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Cennet bağının gülleri kokar Allah deyu deyu. Hakka aşık olan kişi akar gözlerinin yaşı. Hakka aşık olan kişi akar gözlerinin yaşı. Pür nur olur içi dışı, söyler Allah deyu deyu. Pür nur olur içi dışı, söyler Allah deyu deyu. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yunus Emre var yarına, koma bugünü yarına. Yarın hakkın divanına varam Allah deyu deyu. Yarın hakkın divanına varam Allah deyu deyu.
Görüşürüz arkadaşlar.